Kalbindeki titremeye göre Allah amelini kabul eder. Ve sen ey kul, kalbin titremekte mi, titreşimde mi yoksa sessize mi aldın? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. İnna Allah Teala la yakbelu minel ameli illa ma kana lehu halisen ve btugiye bihi vechuhu. Yani Yüce Allah Celle Celaluhu sadece kendi rızası gözetilerek samimiyetle yapılan ameli kabul eder. Demek ki samimiyetimizce kabul edilecek amellerimiz var bizim. Cennet vasıtamız bizim samimiyettir, ihlastır, kalbimizin titremesidir. Buna bir misal verelim. Şehitliği çok istiyorsam, saçlarım kadar başım olsa hak yoluna olsun feda. Samimiyetince isterim, bu niyetle yönelirim ve biiznillah şehit sevabı alırım. Ve sen ey kul buna rağmen hala kalbin titreşimde değil mi?